Dostlar hepinize selamlar, ben Gökay, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir dostlarım. ZKS Episode Futbol Mobile 2005'te karşınızdayım. Evet dostlar, bugün yanımda Tylex ve Tolga var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne?
Hoş geldik, hoş geldik.
Ne dedi? <laughs> Evet dostlar, Discord kapandı kapanalı ilk defa bu üçlü bir araya geliyor. Yani Discord kapandı yani.
Anlayamam.
Dostlar
<laughs> Anlayamam.
<laughs> bugün oyuna yeni gelen modu oynayacağız. Neydi bu modun adı ben bilmiyorum.
Arena PvP.
Arenada PvP şey yapacağız işte, 3 kişiyiz.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Başlayalım o zaman.
Başlayalım dostlar. Hadi bakalım videomuza geçelim.
Tyler.
Let's go. Evet dostlar, şimdi gördüğünüz gibi burada toplandık.
Yok şu.
Tolga Lionel Messi aldı. Ben Casemiro aldım. Tylex de Neymar aldı. Şimdi girelim bakalım.
Neymar abi.
Evet dostlar, bizim takım geldi. Şöyle Casemiro'lu, Neymar'lı, Messi'li. Karşı takımlara De Jong, Garnacho ve Messi var.
De Jong var, Garnacho var, bir de Messi var.
Haydi bakalım.
Ama Messi hep alınıyor ha.
Beyler Garnacho'yu tutun.
Evet, Messi'nin şutu bayağı hani güzel vuruyor Messi. Ben defans yapıyorum.
Beyler bakın ortada Tyler ortayı tut. Tamam sen defans geride kalsın.
Top nerede lan?
Aha. Aldım onu. Gökay.
Yapma. Oğlum, kafamı kaşıyacağım. Oh.
Kaleci açıl. Oğlum.
Oğlum kaleci bunu nasıl yiyor? Aa iki pas attı adammış.
Bu kaleci mal ya. Bu kalecide bir
Oğlum bu adam hep
Aa bu arada
sorun var bence.
yüksek bir şey atıyor.
120 saniye Tyler 120 saniye görüyor musun?
Evet.
112'ye düştü bir anda ama işte.
Kafamla indirdim. Hadi oğlum. Ama niye pas saymıyor mesela? Ben kafamla boşuna mı indiriyorum?
Büyük ihtimal boşuna indiriyor.
Adamla duvar pası falan atıyor ya.
Bu ne oğlum? Beyler güç kullanmaz. Aha! Oğlum vuramadım. Vurmasın o.
Aha.
Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Kaleci.
Kaleci. Geldi.
Uf.
Oy!
Çok güzel attı.
Asarım.
Çok güzel attı.
Ama birli atması çok kötü.
Harbi güzel attı.
Bir tane atması çok.
İşte ama bir atması kötü oldu.
Ama olsun, gol mü gol abicim şimdi. Golsüz değiliz. Dikkat. Tamam. Beyler pas. Pas. Tyler. Tyler aşağı. Vur.
Güzel gol, güzel gol.
Oy! 3 pas önünde 4-2.
4-2, 4-2.
Çalımı atıp geçerim böyle.
Müthiş.
Basıp basıp. Bu arada bunun hızını kullandı mı çok iyi oluyor.
Tyler sana güven. Aynen.
Gerçekten bunun hızını kullandı mı gerçekten çok iyi.
Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
Geri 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 geri. Geriden geriden geriden. Mahalleyi savun. Çanakkale'yi savun. Sakin.
Ha?
Aa aldı topu.
Lan topu çalmayın birbirinizin.
Helal kaleci. Çok kral adamsın.
Kaleci helal de. Allah! Hayır.
Kaleci.
O kaleci adam. Hazır mısınız beyler?
At. Kazanacağız hadi.
Hayır,
Oğlum
Allah'ım tabii.
hayır, hayır.
alma.
Tut. Neymar yere düştü ya.
Zıbandı adam ya.
Neymar orada gerçekten birisi.
Kaleci.
Ya bir söylemeyeceğim ama gerçekten Neymar'ı biri orada şey yaptı ya. Neyse.
<laughs>
Yere attı böyle ve Neymar.
Neymar üzgün.
Ersin üzgün.
Abi yapma.
Allah! Beyler dikkat, beyler dikkat. Alacağız onu. Alacağım, aldım onu, aldım onu. Zıban onu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Zıban, zıban, zıban.
Gökay, Gökay yaz. Gökay yaz. Öyle Gökay be.
Müthiş. 5.
Ama mesela karşımıza gelenler full SA, farkındasınız.
5-3 ama onlar iki pas attı 5.
Habire ikili deniyorlar.
Ne?
Habire en az iki deniyorlar. Paslı deniyorlar bile.
Evet.
En az bir tane pas deniyorlar.
Messi, Messi. Hayır, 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 hayır.
Yapma, hayır, yapma, yapma kaleci.
O direkt, direkt, direkt.
Aa, gerizekalılar.
Oh!
Tamam, 1 mi sayılıyor?
Oha adam. Ya.
1 sayıldı. Tamam.
Bir sayıldı, bir sayıldı, bir sayıldı.
30 saniyede bence 2 gol falan gelir ya.
Böyle
Ben ortaya geçeyim.
İnşallah ama böyle adam akıllı acele edin pas atak.
Casemiro'nun kafası güzeldi.
Pas atarken.
Yapma.
Oha oradan olmasın.
Oh ya yürü git, oyun bozuk bu arada.
7 7 7 7.
Kol
Bu
Oğlum adamlar full gol atmasına oynuyor.
bozuk.
Bu ne oğlum o zaman.
oyun adaletsizdi. Yani gerçekten.
Oğlum bak gücüm var, kullan, denk getirirsem kullanırım ha.
Adaletin.
Gökay. Aa vuramadım.
Denk getirirsem kullanırım dedi. Denk de getirdi, kullanamadı.
<laughs> Pas.
Tylex. Tylex. Tay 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 tay. Vur. Gökay be lan lan Gökay.
İkili.
İkilik sayıldı bir de.
7 <laughs> 6 saniyede yemememiz lazım bakın.
Bu be. Bence yemeyiz ya, değil mi?
Herkes hop. Vurun oradan bir tane daha.
Tylex vur lan.
Bir tane daha.
Tylex ne yaptın?
Talix vur.
Vur. İşte bu.
Helalsin be. Bir tane daha gol attık ve 8-5 yendik.
Yeah. Ya 0 saniyede attık abi.
Evet
Saniyeye bak.
Ezikler sizi.
8-5 yendik abi.
Kolaydı. Kolaydı.
Gayet iyiydi bu arada ama Casemiro'yu da beğendim.
Ya 7-5 saydı. Oğlum benim golümü saymadı oyun.
Evet. Bunu olduğu şey Royal Rumble'daki gibi galiba böyle bir evet.
Şerefsiz oyun.
Bu Neymar şov yapıyor.
<laughs>
Gayet iyi.
Helal be.
5-7. 7-5 yendik abi yani.
5-7.
Bu arada ben de öyle gözüktü. <laughs> Öyle okudum. Neyse o
<laughs>
Böyle devam, böyle devam.
zaman dostlar bir sonraki maçımıza geçelim. Let's go. Bizim takım geldi dostlar. Evet, bu sefer de Kounde'yi aldık. Burada da Bruno Fernandes. Bunlar kim abi?
Saliba.
Saliba, evet, onu Saliba değil mi o? Şeydi şu
Forvet oyuncu yok lan adamın. Ofansif oyuncusu bir.
Barcelona'daki stoper değil mi ya o? Ben mi yanlış?
Evet o.
O değil mi? Evet tamam.
Hmm. <laughs> Tamam.
Neyse. Ya oyuncunun adını bilmediğim için karıştırdım ya. Barcelona ben çok takip etmiyorum.
Böyle adamlarda bu ucunda Bruno Fernandes var burada, alırız.
Bruno Fernandes çöp ya.
Yaz onu. Yazdım bunu.
Abi 2-2 en azından 2 yani, bir puan değildi.
Yeah.
Belki iyi pası.
Kardeşim 2-2. O da ben mecbur atmak zorundaydım zaten.
Yani.
Hadi Tylex. Geri. Gel.
Bu adamlar oynayamıyor mu lan? Bu böyle nedir bu adamlar?
Oğlum bu kim lan mavi fazla lan?
Bot mu lan bunlar?
O bot.
Ne yapıyorsun oğlum kaleci?
Böyle adamlar geliyormuş oğlum bir sürü cümle. Messi, Messi at, Messi at. Messi.
Hayır.
Tylex. Allah!
Çok geride çok ileride yakalandım.
Ya yedik be. 2-2 yaptılar hemen. 2-2 yaptılar hemen. Ya yapmayın şunu ya.
Versenize hocam.
Ya çocuklar ya.
Yapmayın çocuklar. Yapmayın çocuklar.
Hadi hemen gelin oradan.
Ben gerideyim.
Abi.
Gerideyim. Gerideyim ben bekliyorum. Beklemek hataymış. Beyler. Beyler birbirinize niye gidiyorsunuz orada? Ulan.
Tamam tamam sakin.
Ulan kaleci.
Messi, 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 Messi.
Tüm hata kaleci de bu arada. Ne oldu?
Çüş.
Oha o ne lan öyle?
Ne yaptı abi?
Ağzıma etti. Kanka Saliba yaptı onu. Ulan arkadaş. Tylex. Oha.
Ya yapma be oğlum.
Oğlum ne oluyor duvarda, tövbe yarabbim. Aşağı aşağı Tylex. Ha. Şimdi. <laughs> Oğlum
Şimdi.
Güzel.
enerjim dolu değil. Ben diyorum niye olmadı? Uzaklaştır. Gökay. Aha aldım. Oğlum o Saliba'yı vurun artık.
Aa, vur artık ya. Casemiro var ya, ayağını götüne. Şimdi bir şey. Bu nasıl basket atar gibi şu pas atıyor bu adam da.
Tylex. Yaz onu ya, yeter artık be oğlum ya.
Oha! Hocam.
Saliba'ymışsın be. Oğlum alın onu. Oo helal lan Gökay, intikamını aldı adam.
Oradan vursan girer mi Tolga? Biraz mantıklı. Fizik kurallarına aykırı.
Roberto Carlos
Serbest biliyor mu?
Uzatmaya gidiyor mu bu arada?
Ha?
Uzatmaya gidiyor mu?
Beyler yazın. Oha. <laughs>
Atan kazanıyor.
Ha, atan alıyor, atan alıyor.
Atan kazanıyor. Atan alıyor.
Beyler beyler
Atan alıyor.
Abi atan alıyor.
beyler hadi.
Ah!
Arkaya hayır.
Beyler attı. Hayır.
Aa, ha, Selex.
Geri Tylex. Yazdım artık bunu yeter. Yazdım işte bu.
Aa. 4-2 çok iyi abi.
İşte bu be.
Bak bu atan kazanır olayı güzelmiş bak. Ne oldu?
Aynen o çok güzel.
Casemiro Messi'nin sırtına falan çıkmaya çalışıyor. Değişik değişik hareketler yapıyor.
<laughs>
Kaç yaşında adamlar ya.
Tövbe tövbe ya.
Abi yaptığı hareketlere bak.
Basitti.
Basit,
<laughs>
Evet.
çok basit.
Güzeldi.
<laughs>
Üf. Abi pozlara bak ya.
Yalnız bu kadar az gol beklemedim ben. Daha fazla gol bekliyordum.
Evet. Geçen maç en azından 8 falan 7 7-5 yendik de bu maç 4-2 idi. İyiydi ama.
Oo son saniye golcüsü.
<laughs> Evet güzeldi güzeldi. Ben beğendim valla. Dostlar bunun bir sonraki videosunda isterseniz gene çekeriz. Güzel oldu bence. Gayet de iyiydi.
Farklı karakter gelmiş bana.
Eğlendim yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence gayet iyiydi.
Eğlendim vallahi ben de ya. Bana bu arada Rashford açmışım ben.
Ben Luke Shaw'ı açtım.
Şav.
Umarım video beğenmişsinizdir dostlar.
<laughs>
O zaman videomuzun sonuna gelelim. Sizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Aynen öyle. Görüşürüz. Bay bay.
Hadi Allah'a emanet, hadi hadi. Kapan.
Kapat.